Çalışkan arılar kesirleri öğreniyor. Kesirler şarkımız fonda. Can, el sallayabilir misin?
Sallarım tabii.
Evet, bakın kavanoz kapaklarıyla yapıyorlar. Ceret Emirci, Buse'ci. Çok güzel çiziyorsunuz. İrem. Evet. Beril. Bakın kavanoz kapaklarıyla çiziyorlar çocuklarımız. Wow. Erenciğim, el sallasana. Evet, bakın kavanoz kapaklarını kullanıyorlar. Halit Yaşar. <laughs> Kesirler şarkımızda çalıyor. Sümeyra'cığım. <laughs> Edenizciğim. Harikasınız. Evet. Evet, matematik öğrenmek keyifli.
Keyifli tabii.
Evet. Kesirler şarkımız.
Öğretmenim ben bunu şöyle yaptım ama bir sıkıntı olur mu?
Neyse, o sorun olmaz. on altıya bölmüş müsün?
on altı.
Eşit olmamış ama normalde eşit olması gerektiğini biliyor musun Cancığım?
Evet, biliyorum.
Dilimlerin hepsi eşit olmuş. Bunu yiyen kişi şişman olacak. <laughs> Bunları yiyenler de kuru kedi. <laughs> Neyse olsun, bu kadar olsun. Bir şey, bir şey olmaz.